Mevcut durum nasıl?
Ne ona vereceğim ne ona vereceğim.
Ekonomi nasıl?
Vallahi ekonomik bu devirde hani e, biraz tabii memnunum, vallahi memnunum.
Hiçbirine vereceğim. Bu da memnun. He, he, he.
Yeminle memnunum.
Ben anlamıyorum parti şeyinden de.
Niye? Niye memnun değiliz?
Ne Tayyip'e vereceğim ne öbürüne vereceğim.
üç lira neden memnun kalmayacaksın ki? Senin kocan aylık almıyor, maaş almıyor mu?
Memnunsun. Bir maaş be, bir maaş.
Bunu kim ver? E, bir maaş, kaç tane maaş olacak?
He, ne?
Kaç tane olacak maaş?
E, yüz tane. Diyor ki Almanya'dan iki kişi. Burada herkes çalışıyor. Euroları getiriyorlar burada yiyorlar, içiyorlar.
E abla çalış. Çalışmasan ne yiyeceksin? Mecbursun. Tayyip Erdoğan oturacak, Tayyip Erdoğan bizi mi baksın, bizi mi yedirsin?
He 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 he. Ben konuşmak istemiyorum.
Yeterli mi emekli maaşı?
He, yeterli.
Vallahi yeterli, ben de alıyorum. Bak babam
Oo bir de artıyor bile. Oo bir de artıyor.
Allah'ını peygamber, Allah belamı versin.
Artıyor bir de.
Yani artık sinirlerim çıktı.
Sigortalıyız.
Nereye düştü bilmiyorum ama şimdi sana bir şey söyleyeyim.
Sigortalıyız. Hastanelere gidiyoruz. Dünya para ödüyoruz.
Aç mıyız?
He, değiliz.
Aç mıyız? Ya nereden çıkartayım bilmiyorum
Elhamdülillah.
Misal ne kadar maaş alıyorsunuz emekli maaşı?
da. Şimdi ablacığım bak ben çalışıyorum. Asgari ücret üzerinden ben nereden baksan sekiz buçuk dokuza yakın kiradayım da.
Kirada mısınız?
Babamdan da emekliyim. Eşim vefat etti. Hem çalışıyorum.
Oo maşallah.
Maşallah yok, ne yapalım yani?
İşte maşallah.
Hem çalışıyorum hem babamı kiralıyorum.
Ben anlamıyorum parti şeyinden de memnun değilim.
Eskiden de, yok parti olarak değil ama eskiden de e, baba parası verilmiyor diyor.
Şimdi ben ne yapalım yani?
Ben anlamıyorum oğlum partini ama hiçbirinde de vermeyeceğim.
Yok parti olarak söylemiyorsun zaten.
He. Oğlum bak Suriyeliler doldu, kiralar arttı, hastanelere gidiyoruz, öncelik hep onlara.
E verme teyze, verme. Şimdi
Ee,
bu diyor ki açız.
Açım diyor.
Vallahi bu kocası trilyon da alsa aç mı?
ben aç değilim çok şükür.
Açtır.
Ben aç değilim çok şükür.
Bir şey diyemem ben.
Ama çoluk çocuğumuza acıyoruz.
Abla neyine acıyorsun?
Geçinebiliyorlar mı?
Gitsin çalışsın.
Asgari ücret çalışıyorlar.
Gitsin çalışsın.
Çalışıyorlar. Sekiz buçuk lira mı ne asgari ücret alıyorlar. Onunla kiralar olmuş on milyar, altı milyar.
Çalışıyor da ne yapıyor?
Ne yapıyor?
Çalışıyor da ne yapıyor? Ne yapıyor? Ne yapıyor?
Her şeyde Suriyeli, Suriyeliler öncelik.
Suriye'ye, o zaman senin çocuklar Suriye'ye öldürüyor.
Daha deprem, daha savaş yok, gitsinler memleketine. Ama burada rahatlar. Tayyip babaları onları her şeye öncelik tanıdı.
E ne yapsın?
E ne yapsın?
E ne yapsın?
Bak dolaş hep Suriyeli dolu.
Ne yapsın? Şimdi bu adam ne yapsın? E sen gönderemiyor.
Niye? Hiç de dertte. Niye gönderemiyor?
Gönderemiyor, ne yapıyorsun?
Onları vatandaşlık bile verdi.
E sen gönder, sen gönder. Tut onu sen.
Ay bilmiyorum.
Sen o durumda olsan o Suriyeliler gibi.
Bilmiyorum. Tamam savaş işte.
Bir dakika, bir dakika.
Savaş, savaş bitti.
Sen Suriyeliler gibi.
Gitsinler.
Niçin gidecek? Daha orası yapılmadı. Daha orada bir sürü işlem var. Ha, evet tuzumuz kuru. Bizim çektiğimizi bir Allah biliyor ama ülkemiz için.
Kocası maaş alıyor, diyor ki daha nasıl?
Ülkemiz için. Aa, daha ne yapsın adam ya? Adam yaşlandık. Daha kaç yaşında Tayyip Erdoğan? Ayıp be. Şu ülke için adam mahvoldu. Terbiyesizler. Aa bu ne be?
İşine gelmedi, kaçtı gitti, vallahi işine gelmedi. Bak kardeşim, vallahi de billahi de tillahi de ben babamın maaşını aldığım zaman iki yüz T L ile alıyordum.
Yapılan iyiliği bilmiyorlar.
Bak yemin ederim, bak o da iki yüz T L alıyordum. Gitgide gitgide zam vurdu bana. Ben hem çalıştım hem babamın maaşı oldu. Olsun sigortalı olayım. Hiç de yani gucunmadım. Gerçekten gitgide gitgide maaşım yükseldi beş bin beş yüze. Asgari ücretine de çalışıyorum. Çocuklarım da yetişti. Çocuklarım da çalışıyor. İyi kötü evime para geliyor, tamam mı? Ne acım ne susuzum. Herkesin çocuğu çoluğu var. Bak gitse çalışsa şu an çocuklar alabilir, kazanabilir. Evlerine ekmek götürebilir. Değil mi?
Ama geçinemiyorum diyor. sekiz bin beş yüz lira yetmiyor.
Abi yalan. Ben kiradayım. Abi yalan. Ben kirada oturuyorum.
Kira yedi sekiz bin lira diyorlar.
Tamam.
Biz de TOKİ'den geldik.
Evet.
O şeyi, şiddeti yaşadık.
İskenderun'da.
İskenderun TOKİ'lerdeydik biz.
Evet.
TOKİ'lerde de. Şükür e, hiçbir zararımız yok.
Öncelikle çok geçmiş olsun.
Hiç sağ ol, teşekkür ederim.
Türk milletinde baş...
Allah razı olsun. Cümlemizden Allah razı olsun. İnsanlar ölüyor, insanlar kayboluyor. Yani e, insanlar ve devlet el ele. İnsanlar el ele. Yani e, sıkıntımız yok.
Dinlemeden geliyor böyle.
Şükür yani onlar siyaset peşindeler. Onlar şey peşindeler. Biz siyaset peşinde değiliz.
Siyaset sormadık zaten.
Kesinlikle, kesinlikle yani. Ama oradaki yaşamı, oradaki yaşantıyı bir görebilseniz e, çok acı, acı içinde, çok içi, acı içinde.
Bir yaşantı vardı abi.
Ya insanlar ya çok perişan şekillerde. E, ama devlet millete el ele yetişmiş, her şey yetişmiş yani.
Evlerimiz çok eskiydi o.
Şükürler olsun, e, evler çok eksik.
Siz de mi oradan geldiniz abla?
Eşimdir.
Evet, eşim beraberiz.
Eşim, eşim. E, e, orada yaşadık, orada şey yaptık.
Ben zaten İskender... Yani işte eski zaten evlerin hepsi eskiydi.
Ama şükür şu anda iyiyiz.
Yeni olanlar da zaten müteahhitin işleri mesela incecik temeller yapmışlar. İki senelik binalar bile yıkıldı hepsi. Olduğu gibi şey. Tuzla buz mesela televizyonda da görüyorsunuz zaten bir alt şey gitmiş, temel gitmiş mesela apartman oturmuş olduğu gibi.
Eşim teyzelerini kaybetti. İki teyzesini birden.
Te, yedi tane teyzemi kaybettim e, torunlarıyla, aileleriyle beraber.
E, aile boyu. To- torunlarıyla, eşiyle.
Siz Toki'de kalıyordunuz sanırım.
Evet.
Evet, biz TOKİ'de de kaldık.
Nasıl Toki'deki durum nasıl?
TOKİ'deki durumlar şükürümüz şey, bir şey yok.
Çok
Bir sıkıntımız yok. Yalnız işte e, şu anda e, tedbir amaçlı girilmiyor. Yani e, girip oturulacak şekilde yani şu anda.
korkudan korkudan giremiyoruz.
Ama Allah'ım ya e, oradakilere yardım etsin. Çok e, kişi dışarılarda şu anda.
Evet.
Daha yetişmiyor. Yani e, az şey e, konteyner var, çadırlar var. Yani gemi bugün bin kişilik gemi gitti.
Dua ediyoruz işte. Yapacak bir şey yok. Ne yapalım, dua ediyoruz.
İskenderun'da e, şey yaptı, yataklı gemi. Orada e, şey yapılıyor. E, kolluk kolonlanıyor.
Yaşadıklarımızı anlatıyoruz hani. Millet şey yapıyor işte, devlet yetişmiyor, yetişmiyor.
E, ben buraya geldim, AFAD'a gittim.
Bütün askerlerimiz, maskerlerimiz hepsi sokaklarda.
Dediler işte kayıt olman gerekir.
Biz zaten deprem oldu sabahına daha millet sokağa çıktı.
Kesinlikle dediler öyle bir şey yok. Hani öyle bilgi kirliliği dediler.
Eve girmeyin diyorlar, bilmem neye gelmeyin diyorlar.
Buradan ben şeye geldim, Eyüp kaymakamlığına geldim. Kaymakamlıkta dedim yani kayıt alınıyor. Kayıt alınmaya gerek yok kardeşim dediler. Siz orada ikamet ediyorsunuz. Herhangi bir şey olacaksa hani insanlar on bin lira, beş bin lira, on beş bin liraya almak için ben evimi diyor şey göstereyim diyor. Hani hasarlı göstereyim. Ya ne gerek var kardeşim yani? Eğer gerekli olan, olan insanlar varsa, ihtiyacı olan insanlar varsa gitsin alsınlar. Bize tırlar geldi. Biz almadık. İhtiyacı olana gitsin dedik yani. Yani gerek yok yani. İhtiyacımız yoksa neyi şey yapacak? Kaldırıp atıyor diyorlar. Kesinlikle öyle bir şey yok. Yani insanları da dolmuşa getiriyorlar. Yazık günah yani.
Yetersizlik oldu mu?
Yetersizlik. Ya mutlaka yani. Mutlaka yani. Bir insanlar birbirlerini zaten anlayamıyor bazen. Bazen kilitleniyorsun. Bazen de bir çocuğunu bile anlayamıyorsun.
Şoktan önce bir şok var.
Biz hala sallanıyoruz şu anda yani.
Kesinlikle, kesinlikle. Yani bize ben burada ben burada yaşadım.
Durduğumuz yerde hala.
kırk sene İstanbul'da yaşadım. Ee, Gölcük depremini de burada yaşadım, e, hissettim. Ama e, buradaki depremin üç katını.
Artı bir de yüksek e, e, uzun süre sürdü. Ben dedim yani tamam buraya kadarmış. Ama bittikten sonra şükürler olsun bir bakıyorum ki e, iyiyiz yani. E, sağanak, kar yağışlı, yağmur yağıyor, göğ gürültülü. Biz arabaya girdik, araba bile gidip geliyoruz yani. Baya bir şok yaşadık, baya bir zaman.
Oradan İstanbul'a geldi.
E, oradan işte ben ikinci gün çıktık ya.
Burada da deprem bekleniyor.
E, burada da bekleniyorsa ya Rabbi işte kaçış yok. Oradan geldim burada yakalanabilirim yani. Rabbim e, kaderimiz neyse onu yaşayacağız. Kadere iman diyor. Kadere iman varsa, eğer inancımız varsa, imanımız varsa bunları yaşayacağız. Eğer e, Hatay'dan depremden gitti, çocuğunun evine gitti Eskişehir'de, belki görmüşsünüzdür. Yangın, yangından yanarak insan can verdi. Bunlar da var yani. Allah yardımcısı olsun. Bütün milletimize, devletimize zarar zıval vermesin. Rabbim oradaki insanlara yardım etsin. Ee, ölmüşlerimize rahmet eylesin. Kalanlara sabır ihsan eylesin. Diyeceğim bu kadar. Kolay gelsin. Teşekkür ediyorum.